Open Board'da gerçekleştirilebilecek temel sayfa özelliklerine bakacak olursak, öncelikli olarak birden fazla sayfa üzerinde nasıl çalışacağımıza bakalım. Sol tarafta gördüğümüz üzere e, default olarak tanımla, tanımlanmış olan tek bir sayfamız olur ilk açtığımızda. Birden fazla sayfayla çalışmak istediğiniz zamanlarda üst orta kısımda yer alan sayfalar kısmına tıklayarak sayfalarınızı artırabilirsiniz. Bunlar çalışmalarınıza devam ettikçe de gerçekleşebilir. Sayfalarınızın üzerinde çeşitli çalışmalar yaptıktan sonra sürükle bırak ile sayfaların yerlerini de değiştirebilirsiniz. Kalem bölmesini çalışırken kapatabilir ya da açabilirsiniz. Bunu da sol üst köşede yer alan kalem butonu ile gerçekleştiriyorsunuz. Kalem butonunda neler var? Sol tarafta yer alan kalem ile çizimlerinizi gerçekleştirebilmektesiniz. Bu çizimleri farklı şekillerde e, düzenleme şansımız da mevcut. Nasıl? Sol üst tarafta çiziminizin rengini ayarlayabilir. Dilerseniz kalınlığını yine ayarlayabilirsiniz. Bunun hemen yanında kalem bölmesinden devam ediyoruz. Silgi var. Silgi kısmında da yapmış olduğunuz çizimlere yönelik çeşitli silme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin yine silgi için çeşitli kalınlık özellikleri burada mevcuttur. Buna göre size uygun olan silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Peki bu kalınlıklar silgi için neden önemli? Örneğin bir A harfini çizecek olursak, öğrencilerle bir e, geometrik şekil üzerine çalışma yaptığınızı ve çalışmayı tekrarlamak için yaptığınız düzenlemeleri, üzerine yazdığınız açı ve kenar uzunluklarını silmek istediğinizi varsayalım. Burada silgiye geldiğinizde eğer kalın bir silgi seçerseniz yanlış kısımları silme ihtimaliniz yüksektir. Ama küçük bir şey seçerseniz silme işlemi daha kolay bir şekilde gerçekleşecektir ve şekliniz bozulmayacaktır. Şimdi bir sonraki sayfaya geçebiliriz dilerseniz. Burada bizim için tabii çizimlerde neler önemlidir? Kalemle çizerken şu an ben mouse imleciyle çiziyorum ancak sizler belki bir tablet kullanabilirsiniz ya da çizim aracı kullanabilirsiniz. Onların kalemleriyle çizerken de belki ufak çizim hataları gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin bir doğru çizecekseniz ya da bir geometrik şekil çizmek istiyorsanız burada yer alan doğru sembolüne tıklamanız gerekiyor. Böylelikle çizimleriniz daha düzgün olacaktır. Buna göre çizimlerinizi tekrar organize etme şansınız vardır. Örneğin bir dikdörtgen çizelim.
Ee, burada başka özelliklerimiz de mevcut. Örneğin şurada solda yer alan imlece tıkladığınızda herhangi bir öğeye tıklayıp onun e, küçültmek, büyütmek, yerini değiştirmek gibi çeşitli düzenlemeler gerçekleştirebilirsiniz. Döndürdüğümüz gibi dilerseniz bunun küçültme işlemini de gerçekleştirebilmektesiniz. Peki yanında yer alan e, parmak işareti ne anlama gelir? Bu öğeyi alıp istediğiniz yere taşıyabilme anlamındadır bu. Eğer sayfanız şu anda ekranda yer alandan daha büyük olarak ayarlandıysa, yani daha fazla çalışma alanı kullandıysanız da bu el işaretini seçerek sayfayı bu şekilde kaydırma şansınız vardır. Metin girmek istiyorsanız eğer sayfanıza metin yaz kısmına girerek ilgili kısmı seçip metni yazabilirsiniz. Burada font belirleyebilir, çeşitli büyüklükleri ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde renklendirme seçenekleri de mevcuttur. Burada kesme işaretimiz var. Kesme işareti nedir? Burada bir derste gerçekleştirdiğiniz uygulamayı başka bir derse aktarmak ya da onu örnek olarak arşivlemek istiyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarda gerçekleştirdiğiniz işlemler için bu kesme işaretini tıklayarak örneğin sadece şu kısmı alalım. Kesme işlemini böyle gördüğünüz gibi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dilerseniz bunu yeni bir sayfaya ekleyerek başka bir sayfada görüntülenmesini sağlayabilir, daha detaylı çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz de yine aynı şekli seçerek kütüphaneye ekle diyerek sağ taraftaki kütüphaneye eklemeniz de sağlanmış olacaktır.